Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Crazy Boy 61 sayfayla Crazy Craft'ın yeni bölümündeyiz.
Crazy Craft.
Crazy Craft'ta kaldığımız yerden tüm hızımızla şans olarak devam ediyoruz arkadaşlar.
Crazy dostlar.
Geçen bölümde efsane bir şey yapmıştık. Ne yapmıştık? En son Lilith'i öldürmüştük ve Lilith'in
Lilith.
Öldürdük abi, öldürdük.
kanını almıştık arkadaşlar. Bu bölümün sonunda evet içeceğiz ve ne olduğunu yemin ederim biz de bilmiyoruz. O yüzden map'in yedeğini aldım. Erenay'a da kestik bir tane Lilith.
<laughs>
Erenay'la birlikte içeceğim. Dedim ki ben yanarsam Erenay da yanacak. Öyle değil mi kardeşim?
Evet abi, bu görevde seninleyim.
Görmüş olduğunuz gibi.
Burada seninleyim abi.
Burada bir, hatta Mars'ta içelim. Var mısın? Var mısın?
Varım abi.
Hayır.
Emat göremesi.
Hayır ben göremem.
Neyse arkadaşlar, daha fazla Crazy Craft çocuk aşağıdan video beğenmeyi unutmuyoruz.
<laughs>
Bu video deli gibi deli gibi deli gibi like bekliyorum. Ya bakın çok güzel bir olay var. Her bölüme en az 25.000 like geliyor. En fazla da 28.000 29.000 mi ne gelmiş?
Ama bir 30.000 olamadık be.
Ya bir 30 abi olamadık ya, yemin ederim
Gençler 30.000 gelsin bugün.
bugün arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz üzere her bölümde bir süper kahraman yapmaya çalışıyorum. Bu bölümde arkadaşlar yalan söylemiyorum, 2 saat boyunca uğraştığım bir şey yapacağız.
Bu doğru. Bu doğru.
Şu an ekranda görüyorsunuzdur nasıl yaptığım arkadaşlar. Yani böyle hayatımda hiç bu kadar yorulmamıştım, size açık ve net söylüyorum. Bu arada buraları uzun uzun konuşuyorum ki çünkü 2 saat şu an hızlandırdığım için ekrana veriyorum. O yüzden tamam konuşuyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar bugün 17 numaralı Iron Man zırhını yapacağım arkadaşlar
<laughs> Oo.
No 17.
sizlere.
Mark 17 hadi bakayım.
Mark 17'yi yapacağız ve her şeyi hazırladım görmüş olduğunuz gibi. Burada bütün her şey var ve Hilal bana şöyle Buğra diye bir hediye bırakmış, böyle bir pet.
Abi
Ne lan? Easter egg veriyor.
Buğra abi sakın burada, onu sakın burada koyma.
Bunu mu? Bill Gates lan bu ne?
Hayır.
Server kapandı. Ya Hilal böyle bir hediye mi verilir?
Abi. Abi Bill Gates server kapatmıyor. Sen ona sağ tıklarsan veyahut da sol vurursan atıyor direkt sunucudan.
Ya bu bir hediye miydi?
Evet.
<laughs>
Ya Allah değilsin ya, ben sana...
<laughs> Ama mantık çok iyi değil mi? Bill Gates, Windows.
Abi ben senin için öldüreceğim ve Minecraft'ımı çökerteceğim, sonra hemen geliyorum.
Hayır yapma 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 yapma, kalsın kalsın kalsın.
Tamam.
Kalsın da bilmeyenler tıklasın.
Tamam.
Ulan Hilal beni yemin ederim bilmiyordu.
<laughs>
<laughs> Size çok ciddi diyorum ha. Hatta yayında tepki vermedim. Neyse kalsın. Şimdi arkadaşlar siz bana hep yorumlarda kızmışsınız. İşte bu masayı çalıştıramazsın öyle. Çünkü Iron Man'in birinci zırhı lazım. Bunu da yaptım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Iron Man'in birinci zırhını giyeceğim. Bakın giydiğim zaman biraz...
Üf be, şu tipe bak
Abi
Bir şey diyeceğim.
be.
şunu çıkar da lütfen Mark 17'yi yap. Bu nedir ya?
Kardeşim bak sen Allah aşkına öyle bir yavaş gidiyorum ki yemin ederim bir numara oldu benim ilk bilgisayarım gibi.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ben <laughs> buraya bütün her şeyi hazırladım. Craft'ın nasıl yapılacağını karıştırmamam için. Galiba karıştırdım.
Evet, şu anda karıştırdın galiba abi.
Şu anda galiba ilk dakika karıştırdım.
Direkt ilk dakika karıştırması.
İlk önce arkadaşlar bir şey diyeceğim Allah aşkına, Bill Gates'in konuşması geliyor. Bill Gates'in ses dosyasını almışlar abi, ciddi misiniz ya?
Evet.
<laughs>
Ya Bill Gates bir gider misin abi? Ben diyorum ki kim ne yapıyor?
<laughs> Windows'umu anlatıyor bize şu an.
Aynen arkadaşlar, hızlı bir şekilde şu anda Mark 17'nin kafasını yapıyorum. En güçlü Iron Man zırhlarından bir tanesi, görmüş olduğunuz gibi Mark 17'nin kafası elimde. Oh yes. Birazdan şimdi şeyini yapalım. Neydi onun adı?
Oğlum şu kafaya bak. Aa bu değil
Aa,
Emma sen şuradan bir uzak dur kardeşim.
lan.
Hadi sen dızlarsın mızlarsın.
bir şey diyeceğim.
Sen bir uzak dur.
Donunu direkt donunu yapacağım arkadaşlar. <laughs> Göğüslüğü yapmayacağım.
<laughs>
Çünkü göğüslüğü yapmam için Stan Lee'nin yanına gitmemiz gerekiyor. Stan Lee biliyorsunuz ki bu Marvel evrenini çıkartan abimiz.
Aynen.
Botumuz da hazır görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tek yapmamız gereken arkadaşlar 64 tane şu özel, bunların bir tane madeni var arkadaşlar.
Hazırım abi.
Süper kahramanların özel madeni şu.
Vibranium.
Vibranium'dan 64 tane alıyorum görmüş olduğunuz gibi.
Vibranium.
Şimdi buradan Hilal'in evine giden kestirme bir yolum var arkadaşlar.
<laughs> Ayda.
Buradan geliyoruz. Bill Gates, valla
Yok artık.
O ne lan, kaçak yol çekmişler.
Bill Gates'te bir şey. Vay Hilal abla ne yapmış böyle ya? Abla bir şey diyeyim mi?
Abi gel seninle bir Minecraft oynayalım şurada ya. <laughs>
Kıskandım burayı.
<laughs>
Yemin ederim chat kıskandık mı? Kıskananlar deli gibi like atıyor. Ya bir şey diyeceğim.
Kiri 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 kiri. Evet abi.
Stanley Hilal'in evinde takılıyordu. Gitti mi? Hilal'i mi terk etti?
Vallahi abi o en son etrafta geziyordu da ne olduğunu hiç bilmiyorum vallahi ya.
Bir şey diyeceğim. Bu Stanley...
Aa burada burada.
Nerede? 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 Nerede?
Burada burada, gel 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 gel.
Ne yapıyor? Nerede? Ha, Stanley amca, Iron Man'in son en güçlü zırhını yapacağım.
Aa burada.
Bana o yüzden şunu verir misin? Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 64 taneye bir tane verdi. Yazıklar olsun. Ama
Kral adamsın ha Stanley.
<laughs>
bir şey diyeceğim, Hilal buna kask hediye etmiş.
<laughs>
Fark ettiniz mi?
Evet evet.
Vay be Hilal, el bebek, el bebek gül bebek bakıyor.
Tipe bak ya.
Görüyor musunuz? Bize böyle bakmıyor. Bizi trollüyor Hilal, görmüş olduğunuz gibi. Sevgili kardeşlerim, hazırsanız 1, 2, 3, 4.
Hazırız hazırız.
Uf abi.
Uuu.
Nereye gidiyorsun Buğra abi?
Baba bu daha
<laughs> Oha.
Reis bir dur.
hızlı. Bakayım bir saniye.
Oğlum
Çok hızlısın abi.
Bir şey diyeceğim.
ben uçamıyorum.
Bakayım bunun yeni bir özelliği var mı yoksa sadece görüntü olarak. Bak hız olarak evet daha hızlı, bu bir gerçek. Şimdi Emat'cığım bir dur bakalım. Dur, kör ediyor mu?
Evet duruyorum. Aa kör etti.
Bak kör ediyordu.
Kör etti, kör oldum.
Hem kör ediyor hem yakıyor. Gel bakayım.
Kör oldum. Kör oldum. <laughs>
<laughs> Seni yakamadım. Aa, Superman'i yakamıyorum. Abi bu Superman niye bu kadar güçlü ya?
Ya abi biz de o kadar süpermeniz yani.
Lan ben niye bu kadar
<laughs>
Arkadaşlar evet bir şey diyeceğim.
güçsüzüm asıl, bir dakika.
Flash çok güçsüz. Superman çok güçlü.
Ama ben hızlıyım.
Bunun ama bakın şimdi size böyle mermilerimle ateş saçabilirim. Bir şey...
Aa mermi. Aa mermi lan.
Aa bak Flash'e etki etmiyor. Aa, ediyormuş. Zarar veriyor mu size? Zarar veriyor mu?
Yo.
Yo.
Zarar vermiyor mu? Abi o kadar güçlü set yaptık, zarar vermiyor.
Yo. <laughs> Abi biz süper kahramanız. Süper kahraman. Onu bir şeyin üstüne denememiz lazım.
Kardeşim bunu neyin üzerine deneyeceğiz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün çok ama çok ürkütücü ve korkunç bir şey yapacağım. Görmüş oldun.
Abi yine mi Buğra abi?
Kardeşlerim kusura bakmayın.
Yeter artık, beni korkutma be. Yeter be Buğra abi ya.
Arkadaşlar bugün çok çılgın bir şey yapacağım sizlerle birlikte. Yapacağım şey bayağı bir riskli olacak. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ne yapacağız? Siz biliyor musunuz?
Galiba ayin mi?
Ayin de var arkadaşlar. Bu biraz şöyle bir ayin. Geçen bölümde Lilith'i çağırmıştık. Bu bölümde de şeytanı çağıracağız arkadaşlar. Bunu da yorumlardan gördüm. Bunu da yapabilirsiniz demişsiniz. Ve aklıma şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Bunu yaptığım mod benim aşırı derecede hoşuma gitti. Ben de dedim ki Vampire Craft 2 yapmak istiyordum. Facebook yayınlarında ben bunu sürekli söylüyordum. Bu arada küreği olanlar orayı kapatabilir miyiz arkadaşlar? Orayı şey yapalım. Kapatalım. Vampire Craft 2 çekecektim.
Ha olur.
Ben de dedim ki bu modu gördüm. Dedim ki bu mod tam bizlik dedim. Vampire Craft 2'yi çekeyim dedim ama Vampire Craft 2 diye çekmeyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Büyük ihtimal daha başka bir ismini söylemeyeyim şimdi. Dızlanır mızlanır. Yeni bir seri yapacağım bunlarla ilgili.
Dız. <laughs>
Sizce yapayım mı yapmayayım mı?
Dız dız.
Anket açacağım bu dakikada. Lütfen oy vermeyi unutmayın. O yüzden ben buradaki malzemelerin hepsini Game Mode'dan aldım. Yapılışları inanılmaz derecede zor. Ben dedim ki bunları dedim ben dedim yeni seride yaparım. Bence yapayım değil mi kardeşlerim? Ha?
Aynen. Bence güzel olur abi.
Bence harika bir seri olur.
O zaman arkadaşlar ilk öncelikle buraya Emat'cığım çıkar mısın? Bir altar
Da.
Bunlar ne abi?
yapalım.
Oha!
O ne lan?
Tamam mı? Bu altarı yapalım. Bunun bir güce ihtiyacı var. Bunun için buraya bir kadeh koyalım. Ve bizim Wither kafasına ihtiyacımız var.
Aa kadeh.
Aa, dur. Bir şey fark ettim.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun abi?
Dur bir dur. Bir şeyi alıp uçurabiliyor muyum? R'ye bastığım zaman bir şey yapıyor bu şey Iron Man.
Bende Wither kafası var. Vereyim mi abi sana?
Var mı sende? O zaman ikisini senden çalayım. Verir misin?
Tamam. Buyur abi.
Çok teşekkür ederim.
Bence çok normal bir çalış oldu. Gelin. <laughs>
Bunun sayesinde ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Bunlar o masaya güç veriyor. Güç vermesi için bize bir tane lazımdı ama sen bize iki tane verdin. İki tane verdiğin için deli gibi fazla derecede güce ihtiyacımız var.
Hayda.
Arkadaşlar bu masaların vesaire nasıl yapıldığını size hepinize göstereceğim bu yeni seride. Efsane iyi olacak. Bakın şimdi bunu koyuyorum. Bak koydum. Bunu da koydum. Görmüş o. Aa, 1970. Abi bu güç yetmez bize.
Ha?
Bu 1900
Nasıl ya?
bu ya bize en az 3000 güç gerekiyor. Arkadaşlar şurada 50. sayfaya geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bize diyor ki altarın gücünün diyor 3000 olması gerek. Yani bizim bunu 3000'lik bir seviyeye çıkarmamız gerek. Biz bunu
Yani iki tane daha Wither kafasına ihtiyacımız var.
arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu neymiş ya?
O ne lan?
Sakın korkmayın. Lütfen
O ne lan?
Abi sen ne yapıyorsun Buğra abi?
1, 2, 3.
Buğra abi.
Arkadaşlar şeytan çağırma aile yapacağım. 1, 2, 3. Tövbe biz.
Yedi medi bak.
1, 2, 3. Tamam dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet ben yavaş yavaş annem çağırıyor da.
<laughs> Ocakta
Şöyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
emeğimiz var bizim, yakma bizi. <laughs>
Kolay gelsin.
7. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dur lan bir yerde hata yaptı.
Ben bu filmi izlemiştim.
Ha dur dur dur, hata yapmadım, bir saniye.
Bu filmin sonu iyi bitmiyor.
1, 2, 3. Arkadaşlar çemberimizi yaptık. Yandaki bütün torçları kırın be. Arkadaşlar bütün her yerdeki torcu kırın. Bunu da gece yapacağız.
İçinde kırıyoruz, tamam.
Aa, Blaze çubuğuna Ender Pearl ihtiyacımız var. Blaze çubuğu şu yüzden de gerekli. Arkadaşlar şey yapmamız gerekiyor. Şeytandan alışveriş yapabiliyoruz.
Ha?
Oha.
Oradan malzeme alabiliyoruz ama bize saldıracak.
Mantıklı lan.
<laughs> O yüzden Blaze çubuğu isteyecek bizden.
O zaman Blaze çubuğuna mı bakayım?
Şimdi bir şey diyeceğim. Blaze çubuğuna bakmadan önce bunun tam ortası neresi? Tam ortasına da şey...
Bekle bekle. 7 burası.
Şurası.
Şurası.
Burasını şura. Şu.
Hanginize güveneyim? Çıkın be.
Şu.
Çık lan, çık lan.
Çık. Bu değil mi?
Aynen.
Heh, bu.
Oraya bloğu koy Emat geri. Koy oraya.
Koyayım abi hemen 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 hemen.
Arkadaşlar tırsmayın. Yani bu bir mod. Yani Vampire Craft gibi düşünün. Onun gibi ayinleri var. Tamam, bunu <laughs> yaptık ortaya. Allah dur dur dur, sakın yanlış bir şey yapmaya.
Bir şey diyeceğim.
Diyor ki Refinated evi, hayır hayır, Blaze Rod, Ender Pearl, Annotated Stone, Annotated Stone lazım.
Sen burada bir kelimeler etmeyeceksin değil mi?
Şimdi Ender Pearl lazım. Blaze Rod lazım. Blaze çubuğunuz var mı? Ha?
Bakıp geleyim.
Yok abi. Bende yok.
O zaman dur bir Nether'a gidelim. Hemen 2 saniyede öldürürüz ya. Bir gidelim hemen Nether'a.
O
Aynen.
Emat, sende şey var mı?
zaman nedir ha?
Neydi onun adı? Ender Pearl. Ender Pearl'e ihtiyacımız var.
Aa, bakayım hemen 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 bakıyorum, hemen bakıyorum abi.
Aa, bir şey diyeceğim. Iron Man giremiyor. Niye?
Harbi mi?
Dur, Iron Man kaskını çıkartarak giriyorum. Şunları da kes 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 kes.
Kestim abi.
Ben de 7 tane oldu. Hemen şimdi eve dönebiliriz. Home pet'ime tıkladım. Home pet'imi bu arada ben kaybetmemişim arkadaşlar. Sandıklardaymış. <laughs> Onu da görmüş olduk.
<laughs>
Evet, sen bulabildin mi Ender Pearl?
Yok abi maalesef.
Ben de şey vardı. Neydi onun adı? Ender Pearl bloğu vardı arkadaşlar. Onu bulabilirsem onları bozdura...
Bende de Pearl var 5 tane Buğra abi.
Var mı sende?
Aha.
Abicim süpersin ya.
Oğlum baştan desene, beni niye uğraştırıyorsun sen?
Bizi niye uğraştırıyorsun?
Bilmiyorum şey sandığıma bir baktım varmış. Gel abi gel.
Dız ekibi arkadaşlar Hilal'in evinde kafa dızlayacak.
Dız, dız abi, dız dız dız, hızlıca hırsızlık yapmamız gerekiyor abi.
Nerede Emat? Emat buldun mu? Ne bu?
Çok hızlı bakalım.
Emat sen nerede? Çabuk söyle. Arkadaşlar bize Emat bul çabuk, o kafaların yerini bul bize.
Dünyanın en hızlı insanıyım.
Nerede oğlum?
Bekle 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 bekle.
Arkadaşlar o
Abi bir kafa bulamadınız geliyorum ya.
Arkadaşlar nerede?
Aa buldum buldum buldum. Bak işte dünyanın en hızlı insanı olmak bunu gerektirir.
Aa! Hilal'cim kusura bakma, sen bunlarla galiba bir şey yapacaktın ama bizim daha önemli işlerimiz var.
<laughs>
<laughs>
Yani ne demişler? Koyma malını oraya, çalar Buğraka oradan. Değil mi?
Öyle bir şey denmemiştir de
Hayda.
Öyle bir şey
neyse.
<laughs> Artık dendi.
deme işte. Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Gece oluyor. Gece olduğu için de şunu da koyacağım, şunu da koyacağım. Bakacağım. Hala gücümüz 1970'te ya. Ben bu modun serisini yapacağım için arkadaşlar bunların hepsini Game Mode'dan aldık. Videonun başında dedik. Bunu da Game Mode'dan aldım. Çünkü bunu güçlendirmem gerekiyordu ama bu da ultra.
Abi 70K ne Buğra
Reis
<laughs> Bu ultra
abi?
biraz fazla oldu galiba bunun gücü.
güçlendirdi.
<laughs>
Bunu yapmak aşırı derecede zor ama video bittikten sonra buradaki her şeyi, Game Mode'dan aldığımız her şeyi sileceğim arkadaşlar. Dedim ki bunun hepsini seri yapacağım.
Evet abi. Ne
Bu ne?
Şimdi bunu çizmiştik ya buraya.
yapıyoruz?
Bu diyor ki bize buraya diyor buradaki malzemeleri at diyor. Ben de sırayla çıkın arkadaşlar.
Ha.
Can sağlığınız için.
Erenay çık kanka çık.
Memnuniyetle görüşürüz abim. Kendine iyi bak.
<laughs>
Bunu atıyoruz biri olarak.
<laughs>
Bir saniye bana gelmemesi lazım. Birinci olarak bu. ikinci olarak bu arkadaşlar. Bir tane bundan atıyoruz. Bir tane Ender Pearl'ü
Aman aman aman. O ne lan?
Abi sen neler yapıyorsun Buğra abi?
atıyoruz. Son olarak da şu parlamayan taştan Diyorum ve hazırsanız 1, 2, uga buga
Sihirli sözcük.
Bu kadar.
uga buga buga.
<laughs>
Bir şey oluyor.
Aha.
Bir şey
Aha.
Gidiyor.
oluyor.
Gidiyorlar
Bir şey
Dur abi.
lan.
oluyor. Bir şey oluyor. Aha geldi.
Aha.
Geldi. Şeytan geldi. Oo! Görmüş olduğunuz gibi geldi.
Bu ne?
Ve bu alışveriş yapabiliyoruz.
Bu ne abi?
Bir şey alacaksa öldürmeyin, öldürmeyin.
Şeytan dur. Şeytan dur.
Bir şey alacaksanız alın. Bir şey alacaksınız.
Aa, şeytan kalbi veriyor. Şeytan kalbi veriyor.
<laughs> Şeytan kalbini alabiliriz. Çok işimize yarayabilir. Çok iş... Abi dur. Sakın sakın dünyamızın içine etme. Dur. Dur bir.
<laughs>
Hayır, orada benim evim var.
Abi dur dur. Seninle trade yapmamız gerekiyor. Abi şeytan kalbini neye karşılık veriyor?
30 altın, 30 altın.
Çabuk 30 tane altın gel <laughs> evinden.
Getiriyorum,
Dur dur bekle.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde şeytanı çıkartabiliyorsunuz.
getiriyorum abi, dur getiriyorum.
Seride daha daha değişik şeyler göstereceğim size. Ya bir dakika arkadaşım, biz seni çıkardık.
Geldim, geldim.
Bir dakika vurma. Al 30 altına şeytan kalp. Kim?
Aldım, 2 tane aldım abi.
Oğlum dur, daha yeni eleği getirmiştik.
Abi kim vurdu buna? Allah, alabildin mi Erenay?
Aldım, aldım, aldım.
Birkaç tane alsaydın lazım olur iler.
2 tane aldım, 2 tane aldım.
Süperse. O zaman şeytan. Bırakın bana şeytanı. Lilith'i de ben öldürdüm. Bunu da ben öldüreceğim.
Öldür abi. Öldür abi.
Su sana yaramadı.
Suda ölür mü?
Suda ölür mü acaba? Çok merak ediyorum.
Suda canı gitmiyor abi bunun. Bize vuralım mı, emin misin?
Yo yo, bir saniye bir saniye. Benim Iron Man kaskım yok. Ha buradaymış, tamam.
Vur abi, kaskını tak.
Tamam. Iron Man olduktan sonra bana gel bakayım. Gel bakayım, sen yanabiliyor musun? Sana biraz körlük verelim.
Öf, mermi falan atıyor.
Gel. Gel. Oo mermi. Bir saniye. Iron Man güçlerimle.
<laughs> Oha, çok vuruyorsun
Bu benim.
Oha.
mermiyle.
Bir şey diyeceğim, bu benim yemeğim. O benim yemeğim.
Abi adam yok oldu.
Erenay lazer. Erenay lazer. Erenay lazer. Lazer özelliği. Oo.
Kullanıyorum abi, kullanıyorum.
Şeytana ölüm. Şeytana ölüm.
Hadi oğlum, öldürün onu.
Gidiyor.
Öl bakalım şeytan, öl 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 öl.
Ve
Aha öldü.
Aha. Buğra abi artık şeytana bürünebiliyor.
oo. Bir şey diyeceğim.
Buğra abi bak.
Dur bir şeytana.
Elime bak.
Ne geldi sana? Şeytanın kalbi.
Kalbi.
Versene be. Aa.
Gençler, şeytanın kalbini ciğer yapıp
Ay yedi.
Oo!
yememiz yok mu?
Abi ne yaptın?
Yiyebiliyor musun? Yediğin zaman bu geliyor eline. Şarjın şey.
Ben yemem. Ne Allah'a yemem.
Başım dönüyor. Çok pis derecede başım dönüyor.
İyi misin abi?
<laughs>
Baba ben niye yemek gibi çılgınlık yaptım?
<laughs> Abi ne yaptın sen?
Ya şeytanın kalbini niye yersin?
Canını seveyim.
Niye?
Bilmiyorum.
Hayır, şeytanın kalbine niye kalp yersin Buğra abi? Niye böyle bir şey yaptın ya?
Anlamadım ki. Çok sağ ol Erenay'cığım.
Görünmez misin lan?
Bir şunu bir içi.
Ne demek abi, şunu <laughs> boşu da üstüme attın abi, sağ ol ya.
Vallahi düzeldim arkadaş. Ne demek kardeşim?
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ikinci çılgınlığı yapıyoruz hazırsanız. Erenay kardeşim.
Evet abi. O evet.
Ya Emat bir şey diyeceğim. Şuradaki kostümlerden hiçbirisi şey götürmüyor değil mi? Neydi onun adı?
Götürüyor.
Hangisi?
Mars'a.
Iron Man.
Iron Man Mars'ta yaşayamıyor ki.
Öyle mi?
Aa, yaşayamıyor. Aa,
Öyle miymiş efendim?
Ya.
gel gel gel.
Aa, Hilal ablanın hediye ettiği vardı.
Dur dur dur.
Allah.
Dur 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 gel gel, benim alt kata gelin arkadaşlar.
Portaldan gittim.
Gelin gelin gelin. Bu arada evim biraz değişti, fark ettiniz mi? Onu da bilmiyorum ama. Emat gel, alt kata gel. Emat şunu giy, kendi kostümünü buraya koy.
Geldim. Aa harbi lan, bir dakika dur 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 dur. Bak şimdi bana bak.
Direkt bunu giy.
Bana bak.
Arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz gibi eski Iron Man zırhım burada. Şuradaki odayı da yeniden süper kahraman odası yapacağım. Çünkü yani daha güzel olmasını istiyorum buranın. Buraya da süper kahramanlarımı yeniden koyacağım.
Allah!
Koy, giyindin mi?
Evet.
<laughs> Evet, o zaman gelin benimle birlikte.
Green Lantern.
Direkt kısa yoldan gidelim.
Geliyoruz Burak'a.
Erenay'ın evinin üstünde portal var direkt. Erenay hazır mısın?
<laughs> Hazırım abi.
Emat gelebildin mi?
Dur bir dakika, bu fazla uçuyor. <laughs> Alışmam gerek.
<laughs> Erenay, Emat girdik mi?
Giriyor muyuz?
Seni bekliyoruz, gel.
Nasıl girdiniz ya?
Hah geldi Emat.
Aha.
Biz...
Emat ölmüyorsun değil mi?
Emat dünyamıza hoş geldin kardeşim.
Geldim.
Burada fazla uçma ama evet.
Emat. Emat.
Görüşürüz Emat. Kendine iyi bak.
<laughs> Arkadaşlar burada uçuyorsunuz direkt. <laughs> Yani direkt yer çekimi olmadığı için dediği gibi o şekilde oluyor.
Yer çekim yok.
Erenay hazır mısın?
Hazırım abi.
O zaman yanıma gel. Dur bir şu seti çıkartmayacak. Dur fovunu düşüreceğim.
Oğlum ben çok havadayım lan.
3, 2, 1, 3.
2, 1.
Ne oluyor la?
Allah ne oldu?
Aa öldü.
Ah öldüm.
<laughs> Ben ölmedim.
Öldüm.
Erenay yanıma 3 tane damlacık geldi.
Benim de geldi abi.
Bu 3 tane damla... Anam arada ateş çıkartıyorum.
Buğra abi bunu ısırabilir miyim acaba? Ben vampir mi oldum şimdi? Ne oldum? Oh.
Ne oluyor lan?
Abi hiçbir fikrim yok ama bende de... Ah, <gasps> bir daha öldüm.
Öldü.
Abi vampir olduk biz Buğra abi.
Ne oldu lan bize?
Galiba biz vampir olduk.
Abi arada yanıyorum.
Ve güneşte duramıyoruz. Güneşte duramıyoruz.
Sakın. Erenay aklımda çok kötü bir fikir var.
<laughs>
Nedir'a gel Erenay. Erenay aklımda çok kötü bir şey var Erenay.
Geliyorum abi. Geliyorum abi. Öldün abi. Ben de öldüm abi.
Erenay.
<laughs> Buğra abi.
Erenay neden içtin? Ya bunu niye yorumları? Aa ekranda sıcak dem... Erenay. Erenay gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum abi. Geldim, geldim.
Ne oldu lan size?
Erenay bir şey diyeceğim.
Efendim abi.
Lavın içine girsene be. Allah aşkına bir gir.
Giriyorum. Girdim.
Bir şey olmuyor setliyken.
Yo.
Şimdi setini çıkar gir. Eğer bir şey olmuyorsa geçmiş olsun diyeceğim. Yo oluyor.
Ölüyorum abi, ölüyorum.
E baba bize ne oldu böyle?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bize ne olmuş? <laughs>
<laughs> Baya baya ölüyorsunuz siz sıcaktan.
Aa! Abi baksana, bak bak bak, setimi çıkardım, yanıyorum. Vampir olduğum için herhalde.
Abi sevgili Lilith. Bir şey diyeceğim. <laughs> Süt içsek acaba.
Lilith sen bize ne yaptın?
Lilith. Ulan hediye verdin. Ben anlamıştım.
Lilith bu sefer güldürmedi. <laughs>
<laughs>
Abi Lilith bizden intikamını aldı cidden. Dur suyun içinde dursak.
Su nerede var? Şurada var.
Arkadaşlar bize ne olduğunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın.
Kanka her yer su.
Evet ne olur beni buradan kurtarın. Ne olur ne olur.
Lütfen rica ediyoruz. Bilenler yorumlara yazsın.
Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete vallahi bu nedir ya?
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Eğer daha fazla Crazy Craft istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekranda Burak Oyunda ile çektiğimiz yeni serinin yeni bölümü arkadaşlar yayında. Onu da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve öldüm ya.
Bye bye.
Bay bay.